Türkiye'nin en büyük havacılık festivali olan Teknofest'te saatler kala kapılarını açmasına bir gün öncesinin gecesi son hazırlıkları AirTürkHaber olarak sizlere görüntülüyoruz. Bu yıl belli ki çok daha büyük, çok daha kapsamlı bir kurulum var. Üstelik Türkiye'nin otomobili de burada yerini almış vaziyette. Yarın sergilenecek, örtü açılacak. Yani oldukça hummalı bir çalışma halen devam etmekte. Şimdi bunları sizler için görüntülüyoruz. TÜBİTAK'ın bilim teknoloji kitap reyonu bayağı geniş bir çadır. Merakları istediğini bulabilir. Baykar ilk kez ürünlerini tişört, şapka ve benzeri objeleri satmak için yine bu yıl ilk kez kurduğu çadırda görüyoruz. Bu tarafa doğru hummalı bir çalışma derken şimdi buralar çadır bölgesi. Şu anda Türk Yıldızları ve Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait iki uçak da apronda yerini almış vaziyette. Fakat biz size Helikopterleri gösterelim. Karanlıkta uçaklar bizden bayağı uzakta. Görüntü almamız oldukça zor.
Allah da kullanmadılar, kullandılar.
Jandarmanın Sikorsky tipi helikopteri yarın ziyaretçiler için yerini almış vaziyette. Aynı şekilde polis helikopteri, emniyetin. Az sonra savaş jetleri arasında baba lakabıyla anılan Phantom F dördü de gece görüntüsüyle sizlere sunacağız. İnsansız Baykar'ın ürettiği insansız hava araçları arasında en yeni ve en uzun menzilli, daha fazla faydalı harici yük taşıyabilen Bayraktar Akıncı taşıdığı tüm yerli mühimmatlarıyla birlikte Gökyüzünün sessiz gözü olarak artık Türkiye semalarında yerini aldı. Gece çekimiyle AirTürkHaber olarak da size ilk kez bunu sunuyoruz. Yarınki sergileme için hazırlıklar halen devam ediyor gördüğünüz gibi. Tabii bir diğer hazırlık da yakında yine semalarımızda yerini alacak olan yerli helikopterimiz TUSAŞ'ın ürettiği Gökbey. Bu da yarın için son hazırlıklarını yapıyor. Bu videoyu size ulaştırmaktaki öncelikli amacımız fuarlara, festivallere saatler kala hazırlıkların sürekli devam ettiğini gözler önüne sermek gece çekimiyle. Şimdi diğer noktalara doğru ilerleyelim. Açılış konuşmalarının, çeşitli sunumların yapılacağı sahnede de son hazırlıklar devam ediyor gördüğünüz gibi. Tabi bu arada Atatürk Havalimanı'nın üzerinde muhteşem bir dolunay da var. <clears throat> Bu bir T otuz yedi, İzmir Çiğli merkezli uçuşlar yapan ve hava kuvvetlerinin pilotlu adaylarını eğitimini gerçekleştirdiği jet uçağı.
Ben aradım zaten şu an gündüz ekibinden. Gece ekibi gelmiş zaten.
Jet pilotlarımızın jet uçaklarıyla eğitimlerini yaptığı ve tanıştığı uçak olarak biliniyor. Yakın zamanda da bunun yerini yine TUSAŞ'ın ürettiği Hürkuş alacak. Ve işte bana göre Teknofest'in, Teknofest'te sergilenen savaş uçakları arasında havacılık tarihinde de Baba Fantom olarak anılan F dört Phantom. Bu da ziyaretçilerini selamlamak üzere son hazırlıklarını yapıyor. Genelde insanlar harici yakıt tankını mühimmat zannederler. Fakat buradan bir kez daha bilgilendirelim. Kanat altında gördüğünüz bu iki ucu sivri aslında uçağın yakıt tankı, yedek yakıt tankı olarak <clears throat> uçakta bulunuyor.
Tüm Dünya Hava Kuvvetleri'nde vazgeçilmez boyama şeklidir bu F dört Phantom'larda köpek balığı ağzı. Açıkçası bu uçağa da çok yakışıyor. Böylece sizlere de bunun gece nasıl göründüğünü göstermiş oluyoruz. Az önce bahsettiğimiz yedek yakıt tankı olarak algılanıyor ama değil. Uçak daha uzun süre görev yapabilmesi için havada kalmasını sağlayan ekstra yakıt tankı. Yanına bir tane daha takılabiliyor. Altına da bir tane takılabiliyor. Diğer kanada iki tane daha takılabiliyor. Gelmiş geçmiş savaş jetleri arasında en heybetli olma unvanını halen daha koruyor.
Tamam geç şuraya. Tamam beni gelirsin.